Aç kapıyı gardiyan sevdik.
Lan gene mi oradasın? Hiç bırakmıyorum peşimi. Herkese günaydın arkadaşlar. Zemheri soğukları geldi. Hava biraz iyi gibi ama ilk başta böyle soğuk günlerde yapmanız gereken ilk davranış şu olsun arkadaşlar. Motorunuzu hazırlarken ya da siz hazırlanırken bir de deliği bulabilsek. Motorunuzu bir 5 dakika falan çalıştırın diyeceğim ama alarm beni yakaladı. Evet. Bunu da hallettik. Şimdi bunu yapalım. Unutmuşum alarmı. Evet. Siz hazırlanırken motor çalışsın ki ısınsın. Soğuk havalar biraz bunların blokları için falan tehlikeli olabiliyor. Ne olur ne olmaz. Ben kedilerden rahat gelmediği için bana üstünü bununla kapatıyorum. Yama bile yaptık. Her şeyi yaptık. Kilidimizi buraya koyalım. Şu an pek yağmıyor. O yüzden yağmurlu giymiyorum. Zaten çok öyle uzak yere de gitmeyeceğim. İlk dükkana gideceğim. İşlerimi halledip sonra işe başlayacağım. Şu kadar çalışması bile gayet iyi. Powerbank'imizi almışız. Şeyi de aldık. Telefon koruyucu. O kadar da soğuk değilmiş ama havaya. Vallahi ha, burası ıslanmış. İnşallah kedi tıslamamıştır buraya. Çok kokuyor ondan. Neyse. Kokarsa anlarız. İçliğinizi muhakkak giyin. Bu havalar çok önemli. Kurye olan arkadaşlar ya da motosiklet kullanan arkadaşlar bunu biliyordur ama genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu videoyu falan izlerse böyle havalarda ayağını ve vücudunu çok iyi koruman lazım. Yani kalın giyineceksin, üşütmemeye çalışacaksın. Yani ben etraftan rüzgar bile aldığım için diz örtüsü falan kullanıyorum. Zaten çalıştığın sürede ısındığın için belli bir zamandan sonra terleme bile yaşayabiliyorsun. Bu şekilde arkadaşlar. Önleminizi alın. Hasta da olmazsınız sanmam. Alışkınsanız böyle soğuğa moğa. Geçen gördüm çocuğu sweatshirt ve eşofman altıyla dolaşıyor. Diyorum sen üşümüyor musun? Yo abi üşümüyorum dedi. Nerelisin dedim. Adıyamanlıyım dedi. Özür dilerim kardeşim dedim ve gittim. Yani üşümez abi adam. Yani oranın ikliminde büyüyen insan üşümez. Bizler üşüyebiliyoruz. Motoru çok böyle yüklenmeden kullanmanızda fayda var. İlk diş sıcaklığı görene kadar. Ondan sonrasında zaten tapagaz gidersiniz. Bunlar önemli teknik bilgiler. Faydalandıysanız ne mutlu bana.